Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hatay'ın harikası olan künefeyi yapacağım. Hatay yöresine ait. Şöyle iki paket kadayıfımı robottan geçirdim. İncecik yaptım gördüğünüz gibi. Kadayıfım bu şekilde, bakın. Robottan bu inceliğe gelene kadar çektim. Şöyle mozzarella peynirim var. Mozzarella peynir kullanacağım gördüğünüz gibi. Şu anlık 3 tane ben yıkadım ve tiftikledim şöyle. Çok küçültmüyorum, bu kadar yeterli oluyor. 3 paket burada peynirim var şu an. Ve 2 paket kadayıf ufattığım için 2 pakette tereyağı 250 gramlık, yani 500 gram tereyağım var. Şöyle içine az su ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar su ilave ettim yağın içine. Çok dökmedim. Ve şimdi bunu bütün kadayıfımın içine dökeceğim ve karıştıracağım. Şöyle bir karıştırayım, daha sonra tekrar gerekirse dökeceğim. Suyu koymamızdaki amaç, kadayıf taze olmadığı için burada paketlerde alıyoruz. Hazır taze kadayıf bulma imkanımız yok. Taze kadayıf kullanırsınızsa suyu koymanıza gerek yoktur. Su yumuşatması için konuluyor. Şöyle her yerine güzelce yağımızı yediriyoruz. Ve tabaklarımızın içine basacağız. Tabaklarımızı da yağlayacağız güzelce. Şerbetimi de koydum ocağın üstünde. Şu an kaynıyor. 6 su bardağı 200 milimlik bardakla 6 su bardağı şeker koydum. 6 su bardağı da su koydum. İçine bir dilim böyle limon koydum. Yüksek ateşte kaynattım. Kaynattıktan sonra altını kıstım. Şöyle 10-15 dakika kaynatacağım şerbeti de.
Bu arada şerbetin tarifini de vermiş oldum size. Şerbeti kesinlikle kaynar, ikisi de sıcak sıcak olması gerekiyor şerbetini vermemiz için. Onu sakın unutmayın. Soğuk şerbet vermiyoruz. Künefemiz de soğuk olmayacak. İkisi de sıcak olması gerekiyor. Evet, şimdi bütün tepsilerimi yağlayacağım. Bakın şöyle porsiyonluk tepsilerim var. Porsiyonluk tepsilerle yapacağım ben bugün. Tepsilerimi yağlıyorum ve daha sonra künefeyi bir sıra dizdikten sonra peynirini koyma aşamasında tekrar paylaşım yapacağım sizlerle. Evet, künefelerimin 4 tanesini bakın çok güzel şekilde yaptım ve bastım. Şöyle ne kadar koyduğumu göstereyim alt katına. Tam şöyle bir avuç koydum. Yağ donmadan hemen bunları basmam gerekiyor. Şöyle elimle iyice basıyorum ki çevirme gerekirse taş fırında yapacağım. Taş fırında deneyeceğim bu sefer. Pizza makinesinde. Olursa bundan sonra onu da sürekli yapmayı düşünüyorum. Endüksiyon ocak olduğu için benim kullandığım ocak, onlarda künefe olmuyor. Künefenizi kesinlikle fırınınızda da pişirmeyin. Eğer fırınınız 300 dereceye çıkan bir fırınsa pişirebilirsiniz. Yoksa künefeniz kurur, ziyan olur. Sakın fırında pişirmeyi denemeyin. 250 derecelik fırınlarda olmuyor çünkü künefe kuruyor. Tadı güzel olmuyor. Onun için benim size önerim, eğer fırınınız 300 dereceyi bulmuyorsa kesinlikle fırında yapmayın. Evet, bu şekilde bütün künefeleri basıyorum. Bunlar alt katı. Şimdi peynir de dizeceğim içine. Şöyle. Ben bunların peynirlerini de koyayım. Bunların görselini ben size paylaşayım. Daha sonra onları yaparım yine. Video uzamasın diye gayret ediyorum ama kenarlara fazla getirmeyin peyniri ki yapışma yapmasın yanlara. Ama peynirini de koymaktan kaçınmayın. Künefeyi güzel yapan peyniridir zaten. Orantılı bir şekilde basın künefenizi.
Kulakları çınlasın. Hataylı komşum Hüsniye'nin ustalığından öğrendiğim bir tariftir bu. Komşumun tarifidir. Kendisi Hataylı. Çok sevdiğim değerli bir arkadaşımdır. Şöyle şu şekilde bütün peynirlerimizi koyuyoruz. Bunun peynirini de koyayım zaten. Diğerlerini sonra koyacağım ben videoyu uzatmamak adına. Şimdi bakın alt kısma da bu kadar koydum. Üst kısma da aynı alta koyduğumuz kadar eşitliyoruz yani. Bakın bir tutam. Şimdi bunu elimle güzel eşit bir şekilde yayıyorum. Yerleştire yerleştire yayıyorum şöyle. Ve şöyle bir su bardağım var. 200 milimlik bardaklardan. Onunla güzelce bastırıyorum. İyice bastırıyorum ki künefe çevirme aşamasında dağılma falan yapmasın diye. Şöyle iyice bastıralım. Kenarlardan da bastıralım. Şu kenarlara çıkan fazlalıkları elimizle temizleyelim veya bir peçete yardımıyla temizleyelim. Şöyle. Peyniri de açıkta bırakmayalım bu arada. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu da bastıralım. Aynen bu şekilde diğerlerini de yapacağım. Şimdi ben ısıtmış olduğum taş fırına yaptığım künefeleri tek tek atacağım. Hatta onu ben atayım, devam sonra edeyim. Evet. Şöyle. Of.
Bismillah diyelim, şöyle künefemizi koyalım. Evet, piştikten sonraki aşamasında paylaşım yapacağım. Evet, şimdi bütün künefelerimiz özenle yapıldı ve üzerine baskı yapıyoruz. Bardakla bastık. Şimdi tabağın kendi altıyla bu şekilde baskı yapıyoruz ve şurada künefelerimin ikisi pişti ve çevirdim. Alt kısmını da en son pişireceğim, şerbetini vereceğim. Bakın burada da künefem pişiyor. Şimdi bunu çevireceğim. Evet, künefemiz kızardı. Şöyle müthiş bir şekilde şerbetini veriyoruz. Tüm yaptıklarım gitti. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Enfes, muhteşem, dehşet diyecek kelime bulamıyorum. Evet, şöyle üzerine güzelce bir de kaymağımızı koydum mu? Şöyle kaymağımızı koyalım. Ve Antep fıstığımızı da atalım şöyle. Daha sonra tatma işine geçebiliriz.